Bugün birlikte yeni modumuz olan kutup modunu oynayacağız. Hemen villaya atlayacağız abi. Hemen şöyle. Yalnız güzel bir giriş yaptım he. Harbi. Güzel bir giriş yaptım. Hemen arkadaşlar şöyle. Neyse. Birazcık çılgın bir giriş yaptım şu an. Acele etme. Şöyle atlayalım. Villa yakından zaten. Hemen şöyle yan yan gidelim ki. Ama yapamıyorum ben. Dur şöyle yapacağız. Hemen şöyle. Evet atlıyoruz abi. Kimse atlamıyordu. Bir kişi atlıyor şu an abi. Ziyaretçilerimiz var. Hemen onlara merhaba diyeceğiz. Ama oyunda kasmazsa tabii. Arkadaşlar bu mod yeni. Şimdi size özelliklerini göstereceğim. Önce bir şuradan tek parça halinde çıkmaya çalışacağım. Uzi. Güzel abi. İşimize yarar. S K S güzel. Uzi'yi özlemiştim. Ne yazık ki. Neyse. Bu arada yeni, e, şimdi güzel bir silah geldi. Çok güzel abi. Pompalıyı alırdım şimdi ama. Neyse. Bunu. Adam var. Hemen dalıyorum. Anam. Öl ölme. Hayvan gibi üstüme atlıyorsun kardeşim, dur. Sen orada sürün. Arkadaşların gelir ben seni öldürene kadar. Arkadaşların geliyor mu? Gelmiyor mu?
Evet. Arkadaşlar çok da video çekemeyeceğim şu an. Şarj az. O yüzden çok da video çekemeyeceğim. Kısa bir video olacak. Sesler birazcık geç geliyor video çekerken arkadaşlar. O yüzden çok kötü birazcık. Hemen power bank'i getireyim. Power bank'i takayım. Kısa bir video olabilir. Eğer şarj biterse. Güzel. Heh. Şimdi dal abi, dal. Hemen şuraya dalacağız. Bu arada benim bayılttığım adam ölmüş. Buradan tek parça halinde çıkabildik. Çok güzel. Boş. Bot. Sen ne yapıyorsun burada? Kardeşim. Sen tehlikelisin. Sen birazcık şey bozdun. Neyse. Orada tümü tümü şeyini kapayım. Hemen.
Kaydını falan.
Arkadaşlar bu arada bu modun özelliklerini göstereceğim. Şurada arkadaşlar bir tane loot kutusu var. Oradan loot yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir saniye sonra göstereceğim. Kardeşim video çekiyor şurada, bir dur ya. Dur lan sen. Neredesin kardeşim? Bak tavayı buldum, kafanı indiririm. Kelleni alırım kardeşim. Gelme. Kelleni alırım sen. Kelleni alırım ona göre. Sen neredesin ya? Yüz yıldır seni aradık. Aradım bulamadım. Kör olası herif. Neyse. Oğlum adam nerede ya? Ben ne bileyim.
Neyse arkadaşlar, e, size evin içinde evin içinde kaykay kurdu. Neyse arkadaşlar, kaygan şey e, kayka geldi oyuna. Bakın. Bir tane kaykan geldi. Bunu buzda kullanırsanız süresi süresi var bunun ama kay, e, karda daha çok gidiyor. Yani öyle söyleyeyim size.
Ateş yak.
Neyse. Şimdi bir de fırtına var arkadaşlar. Yanda görüyorsunuz. Alanın do- dolmasının yanında hemen. Görüyorsunuz arkadaşlar. O, onun simgesi yani bakın şimdi. Onun süresi dolunca bir fırtına çıkıyor. O fırtına boyunca bir evde kalın ya da ateş yakın. O ateşin e, o ateşi de şu aldığımız odunları koyacaksınız. Nerede? Bakın şu odun. Aa, bende şey varmış arkadaşlar, drone. Adamı izleyebilirim bence ya. Adamı izleyeyim bence. Şuradan camdan gideceğim de.
Alçalt.
Arkadaşlar şu an ilk kez kullanıyorum drone'u, o yüzden biraz acemiyim. Silah sesi var. Adamlar nerede? Bu arada arkadaşlar ateş edebiliyorsunuz. Dur dur. Abi nasıl vuracağız? Güç sağlık diyor.
Çık diyeceksin, oraya gideceksin.
Arkadaşlar adam burada, güzel. Tamam.
Dışarıda çatışma var, çatışma var.
Tekrardan. Şu anda burada adam. Abi görünme görünme. Güzel abi dışarıda. Tekrardan bakayım adam nerede? Şu an çağırıyoruz. Adam nerede abi? Şu an adamları ajan gibi izliyorum he. Çok güzel lan bu mod. Harbi sevdim. Şöyle bakıyorum uzaktan.
Alanın dışına gidince ölüyor mu bilmiyorum falan. Onları bilmiyorum ama kamerası ke, e, vurunca arkadaşlar sağlığı düşüyor. Öl, ölme şeyi de var. Şurada tavuk var bir de arkadaşlar oyunda. Bazı yerlerde tavuk görebilirsiniz. Onları öldürünce et çıkıyor arkadaşlar. O eti de pişirip yiyorsunuz. Şimdi size onu da göstereceğim. Her şeyi göstereceğim. Şurada drop var. Drop'a bakan birisi var mı? He. Arkadaşlar yükselme falan varmış. Kullan diyelim.
Çağrı.
Bize bir şeyler diyorlar şu anda oyun. Oyun bize bir şeyler diyor. Ben niye ölüyorum? He doğru ya. Şu...
Ateş yakman lazım.
Tamam ateş yakayım bir. Heh, birazcık ısınayım şöyle. Kendimizi bir koruyalım. Sonra
Tavuk öldür, tavuk eti at.
tamam öldür. Hemen abi bakıyorum. Şu an yanında. Aman yanlışlıkla yaptım ha. Oğlum ateş nerede? Ateş yak hemen. Şu an çok da şeyim yok. Drone'um da yanında. Depremler oluyor. Bir de şey oluyor falan. Burada birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Ateşte ısınalım şöyle. Oh oh. Cayır cayır yanıyor. Ama adanımız yok şu an. O yüzden zorluk çekiyoruz. Bir tane şeyimiz olsaydı böyle. Neyse abi. Isınabiliyoruz arkadaşlar. Bir de el fenerini yakarak. Ve kaykay da var. Aha. Ateş gitti. Yok. Neyse arkadaşlar.
Fırtına dinlene kadar bu evde duralım birazcık. Şu anda. Neyse arkadaşlar. E, şu an bir anam anam. Hemen kendini ısıt, kendini ısıt. Arkadaşlar bu arada kibrit, kibrit midir nedir? Bunlarla kendinizi ısıtırsınız ve e, ve alanı şey fırtınaya ölmezsiniz yani. Hemen ateş yakalım. Yoksa burada öleceğiz. Ne? Yakamıyoruz arkadaşlar. Çünkü şu an odunumuz falan yok. Öyle söyleyeyim.
Alana git alana. Oyun alanı.
Hemen. Aa, odun varmış lan. Harbi ısıtma şey de varmış. Çok güzel. Çok şanslıyım abi şu an. Fırtınaya ölmeyiz çünkü şu an ısınıyoruz. Şu an çok çok kötü abi. Fırtına da var. Hemen kayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kaykayla da kayabilirsiniz. Güzel, fırtına bitti arkadaşlar. Adam varsa drone'la bakacağım ona. Önce bir aralığına gidelim. Gelme lan. Ana, şimdi savaşamam arkadaşlar çünkü şu an zorluk çekiyorum. Çimen ama neyse ya. Ama Allah Allah. Allah. Ana abi iki yandan beni sardılar. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Videoma like atmadıysanız like atın. Abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz. Altın bildirimleri açıp da bana yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar.